Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Görme Engelli'nin Apple Dünyası adlı YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve başkalarınıza başkalarına önermeyi unutmayın. Ee, bunu yaptığınızda videolarımız herkese ulaşmış olacak ve eğitim amacını gerçekleştirmiş olacak. Tekrar teşekkür ederek e, anlatımıma başlıyorum. Bugün size ikinci videom olarak bilgisayarda Yandex'i anlatacağım. Arkadaşlar bilgisayara Yandex'i indirirken e, iki türlü Yandex çıkıyor karşımıza. E, birisi Setup Exe, birisi de Yandex Exe. Setup Exe'yi indirmenizi tavsiye ediyorum. O daha erişilebilir, daha kolay. Ben de Setup Exe üzerinden size Yandex'i anlatacağım. Arkadaşlar şimdi Yandex'e giriyoruz, bilgisayarda tıklıyoruz. E, açılması biraz uzun sürüyor. Ben girmiştim, açılmıştır mutlaka. Şimdi bakalım.
A D O adamlar döndürüyor. Liste kutusu görev geçit belgeler. Pop müzik. Yandex. Disk. Seçim sema. Yandex. Disk. A D O adamlar döndürüyor.
Şimdi,
Ağaç görünümü Yandex. Disk. Seçim se.
şimdi arkadaşlar Yandex'imizin açıldığını hızlı erişim diye bir seçenek çıkar karşımıza en başta, oradan anlıyoruz. Görün.
Hızlı erişim.
Bakın dedi. Burası ana sayfa. Hızlı erişimin yanında da e,
Yandex. Disk. Seçim sema.
benim e, kullanıcı adımı yazan bir seçenek var. Buna girdiğinizde ya da tablarla gittiğinizde hesabınızda sizde değişiklikler falan yaptırıyor sizin istediğiniz ölçüde. Şimdi ben hızlı erişimin üzerine geleceğim.
Hızlı erişim.
E, tablarla gideceğim ve size Yandex'i tanıtacağım bir bir. Bir kere tab yapıyorum.
Genişletilmiş seçmeli liste kutusu.
Genişletilmiş seçmeli liste kutusu dedi. E, bunu her zaman demeyebilir, sizi yanıltmasın. Burası yüklediğiniz dosyaların listesi arkadaşlar. Bakın görelim, aşağı doğru gidelim. Aşağı okla gideceksiniz dosyalarınıza.
Seçildi. Liste kutusu adamlar döndürüyor.
Bir şarkı varmış burada mesela.
Adamlar döndürüyor. A D O iki sıfır iki dört sıfır bir sıfır altı bir iki bir üç.
Şarkı daha var.
Radyo tiyatrosu Bay Yalnız ile Bayan Supla.
Evet, bunlar var arkadaşlar. Burada. Dosyalarınız e, daha çok olabilir sizin tabii ki. Benimki bundan ibaret. Tab'la gidiyorum tekrar.
Ek alan satın al. Dolar dört nokta doksan dokuz karşılığında bir T B düğmesi.
E, ek alan satın al diyor. Bilgisayarda aylık dört nokta doksan dokuz dolara ek alan e, satabilecek e, isteyenlere. iPhone'da aylık yüz on beş liraya tekamül etmişti hatırlarsanız. Tab yapıyorum tekrar.
Durum çubuğu.
Durum çubuğunu açıkçası bakmadım. Hani siz e, bakarsanız e, çözeceksinizdir. Pek ihtiyaç duymadım nedense.
Geri düğmesi.
Geri tuşunu tıkladığımızda geri tuşu var. Burada Yandex kullanıcı adınızı, e, şifrenizi falan tekrar yazdırıyor.
Yazınız.
Tab'la gittim, yazınız dedi. Arkadaşlar buraya yüklediğiniz dosyaların ismini yazdığınızda ya da şarkının, kitabın falan klasörlerinize girmeden dosyayı hemen sizin ekranınıza getiriyor ve işinizi kolaylaştırıyor.
Ağaç görünümü hızlı erişim.
Şimdi hızlı erişim denen ana sayfaya tekrar geldik. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey e, Yandex'e e, dosya yüklemek. Ben şimdi bilgisayarımın bir yerinden Yandex'e dosyayı yükleyeceğim. Gidiyorum ilgili yere bilgisayarda.
Liste kutusu belgeler. Belgeler.
Şimdi belgelerde e, bir şey bulacağım ve yükleyeceğim. Bir saniye.
Baş. sıfır sıfır bir bir hayat borcu M P üç. sıfır sıfır bir M sıfır sıfır bir bir hayat borcu M P üç.
Şimdi burada e, bir tane tiyatronun e, bir şey ayrımını yükleyeceğim bilgisayara. Burada e, kontrol C yapacağım ama siz mesela birkaç tane yükleyecekseniz kontrol boşlukla seçip sonra kopyalayacaksınız. Sonra eğer tümünü seçecekseniz yüklemek için kontrol A ile önce seçip sonra tekrar kontrol C yapacaksınız koplamak, kopyalamak için. Ben uzun sürmesin diye e, bir tane seçeceğim ve kontrol C ile kopyalıyorum onu.
Kopyalandı.
Kopyalandı diye şimdi Yandex'e gidiyorum ve Yandex'e kontrol V ile yapıştıracağım.
Liste kutusu Yılhak Beta. Pop müzik. Belgeler. Yandex. Disk. Seçim Sema.
Gittim.
Yandex. Disk. Yandex. Disk. Hızlı erişim. Yandex. Disk. Z.
Nereye yapıştıracağımı da söyleyeyim arkadaşlar. Ana sayfada e, benim hesabımın kullanıcı adımın olduğu söylediği seçenek var ya. Onun bir sonrasındaki yere bunu e, geliyorum. kontrol V ile yapıştırıyorum.
Yapıştırıldı.
Şimdi tiyatromuzun ya da e, dosyanın indiğini nasıl anlıyorum? Bir kere tab yapıyorum.
Liste kutusu adamlar döndürüyor.
Şimdi benim önceden yüklediğim dosyaların üzerine geldi. O sayfaya geldi. Bakalım.
Sol. Radyo tiyatrosu Bay Yalnız ile Bayan Sütlaç. A D O iki sıfır. Adamlar sıfır sıfır bir bir hayat borcu.
Evet. sıfır sıfır bir bir hayat borcunu biz yüklemiştik Yandex'e şimdi. Onu burada görüyorum işte arkadaşlar. Yandex'e yükleme işimiz bu kadar. Gayet kolay ve erişilebilir. Bir de Yandex'teki dosyayı bilgisayarda bir yere yerleştirmesini göstereyim size. Şimdi ben yine e, dosyalarımın olduğu yerdeyim. Hiç gitmedim.
Adamlar döndür. A D O iki sıfır iki dört sıfır bir sıfır altı. Radyo tiyatrosu Bay Yalnız ile Bayan. A D O iki sıfır iki dört sıfır bir sıfır altı bir iki bir üç. Adamlar sıfır sıfır bir bir. Adamlar döndürüyor.
Şu e, bir şarkı var. Onu burada buldum. Şimdi bunun üzerindeyken application uygulama tuşu yapacağım.
Uygulama. İçerik menüsü.
Yukarı yukarı doğru gidiyorum.
A, H, A. Klasör oluş. Özellik. A değişti. Sil. Kısa yol oluştu. Kopyala. Kes. S. Düzenleme. Sadece bilgisayar. Gezginde göster. G.
Aşağı doğru gitseydim daha iyi olacaktı. Bağışlayın arkadaşlar. Biraz uzun sürecek. Düşünemedim.
Yandex. Gönder alt. Önceki sürümleri. Gönder alt menü.
Evet. Gönder alt menüyü buldum. Şimdi bir, bir kere sağ ok yapıyorum.
Belgeler. B.
Yine yukarı gidiyorum. Ee, yukarı gittiğimde ister belgeleri e, yerleştiririm, ister D V D sürücüsüne yerleştiririm, ister sıkıştırılmış bir e, R A R dosyası yaparım onu. Siz ne isterseniz artık onu, ister e-posta olarak e, e-postanıza koyabilirsiniz. Ben şimdi bunu belgelere koyacağım. Hemen belgelere tıklıyorum.
Bluetooth. Belgeler. B. Menüler kapatıldı.
Belgeler.
Liste kutusu adamlar döndürüyor. Dosyaları değiştir veya atla. Dosyaları değiştir veya atla.
Arkadaşlar burada şey, e, bu şarkı zaten benim belgelerimde olduğu için bana sordu. İki tane dosya oldu dedi. Siz buna takılmayın.
Bu dosyayı atla düğmesi. Bir öğe Yandex.
Ben bu dosyayı atla dedim ama siz de, e, siz de şey, e, belgelerimi tıkladığınızda hemen dosyanız oraya inecek.
Yandex. Disk. Seçim sema.
Sonra belgelere gidip baktığınızda dosyayı oraya göreceksiniz arkadaşlar. Dosyanız orada. E, şimdi bir de e, Yandex'ten WhatsApp'a paylaşım yaptırayım size. Onu göstereyim. Diyelim ki birine WhatsApp'tan bir e, ses dosyası göndereceksiniz. O da sizin Yandex hesabınızda. Ama diyorsunuz ki ben bunu bilgisayardaki WhatsApp'tan göndereceğim diyorsunuz. Hani bunu bilgisayarda WhatsApp kullananlar için anlatıyorum. Şimdi gidiyorum Yandex'ime.
Liste kutu. WhatsApp Pop Müzik. Yandex. Disk. Seçim sema. Yandex. A D O. Adamlar sıfır sıfır bir bir.
Şimdi ben buradan bir tane e, dosya bulup e, WhatsApp'ta paylaşacağım. Bir bakalım.
Adamlar döndürüyor. A D O iki sıfır. Radyo tiyatrosu Bay Yalnız ile Bayan Sutlaç. A D O iki sıfır iki dört sıfır bir sıfır altı.
Şu e, isimsiz dosyayı e, bunu WhatsApp'ta paylaşacağız. Uygulama yapıyorum application tuşuyla.
Uygulama. İçerik menüsü. Klasör oluştu. Özellikler. A değiştir. Sil. Kısa yol oluş. Kopyala. A.
Kopyala seçeneğini buluyorum ve enterlıyorum. Kopyalanmış olacak.
Menüler kapatıldı. Liste kutusu al.
Arkadaşlar burada WhatsApp'tan gönderirken e, paylaşımı kontrol C ile kopyalamıyorum. Uygulama yaparak kopyalamaya gitmeyi tercih ettim. Şimdi WhatsApp'a gidiyorum arkadaşlar. Bunu kopyaladım.
Liste kutu. WhatsApp beta. WhatsApp beta. Mesajlar liste kutusu. Sema Öztekin. Belge. Sohbetler liste. Can Dostlar Otu. İnci Mercan Radyo Tiyatrosu Bay Yalnız ile.
Şimdi burada WhatsApp'a girdiğimde e, bunu ya bir kişiye ya bir gruba gönderebilirim. Ben gruba atacağım şimdi e, şarkıyı.
Can Dost. İnci Mercan Radyo. İnci Mercan Radyo Tiyatrosu Bay Yalnız ile Bayan Sütlaç M dört A. İnci Mercan grubuna mesaj yazın yazınız.
En son gönderdiğim şeyi söyledi ve şimdi de bana e, İnci Mercan grubuna mesaj yazınız dedi. Yazım alanı açıldı. Arkadaşlar bunu bulamazsanız tablarla, shift tablarla falan bulursunuz. Bana hemen direkt geldi. Bu size de gelir. Şimdi kontrol V ile yapıştırıyorum bunu.
Yapıştırıldı. Açılan. Başlık iste.
Arkadaşlar e, yaptığımız işlemin doğru olduğunu anlamak için açılan der yapıştırınca. E, bunu derse doğrudur. E, başlık ekleyin falan diyor burada. Tablarla gidelim şimdi. Bir kere tab yapıyorum.
Bir şeyler daha ekle düğmesi.
Bir şeyler daha ekleyebiliyorsunuz bu göndermeden önce e, mesaja.
Emoji ekle düğmesi.
Emoji ekleyebiliyorsunuz başına ya da sonuna.
Mesaj gönder düğmesi.
Mesaj gönder seçeneği var. Aradığım buydu benim. Bunu tıklıyorum ve mesaj gidiyor WhatsApp'tan arkadaşlar.
İnci Mercan grubuna mesaj yazın yazınız.
Tekrar beni yazım alanına attı. Ben şimdi Shift Tab'la e, grup mesajlarını bulacağım ve o istediğim e, paylaşımı da orada göreceğim.
Dosya ekle, emoji ekle, mesajlar liste kutusu. Sema Öztekin.
Buldum. Şimdi mesajlar liste kutusu deyince son yapın arkadaşlar. Son tuşuna basın. En son paylaştığınız e, Yandex'ten gelen mesaj orada görünecek. Bakalım.
Son. Sema Oz, Sema Öztekin, belge, A D O iki sıfır iki dört sıfır bir sıfır altı.
Bakın audio ile başlayan isimsiz dosya burada arkadaşlar. E, bu da böyle. Şimdi bir de size Yandex'te dosya silmeyi göstereyim. Yandex'e gidelim.
Liste kutusu görev geçişi. Belgeler, pop müzik, WhatsApp beta, Yandex, Disk, Tekin Sema, Yandex.
Birkaç pencerem açık kalmış bilgisayarımda. Affınıza sığınıyorum. Yandex'e geldim.
Radyo Tiyat, A D O iki sıfır, Adamlar, sıfır sıfır bir bir hayat.
Şimdi e, beni en son bıraktığım yerde klasörlerimi attı ama siz Yandex'i açın da, açınca e, silmek, silme nereden olur derseniz ben sizi önce bir ana sayfaya götüreyim, öyle göstereyim. Kafanız karışmasın.
Ağaç görünümü Yandex, Disk, Tekin Sema. Hızlı erişim.
Hızlı erişimin üzerindeyken tab yapıyorum bir kere. Demin de söylediğim gibi.
Genişletilmiş seçmeli liste kutusu.
Genişletilmiş seçmeli liste kutusu dedi. Aşağı iniyorum okla.
Seçildi. Liste kutusu sıfır sıfır bir bir hayat borcu. sıfır sıfır bir bir hayat borcu. Adamlar döndürüyor.
Şimdi buradan ben bir tane ses dosyasını buldum. Sileceğim buradan. Ee, aşağı okla indim. Uygulama yapıyorum, application.
Uygulama. İçerik menüsü. A, H, A.
Yukarı doğru gidip sil seçeneğini bulacağım.
Klasör oluştur. Özellikler. Dosya konumu. Kısa yol oluş. Kopyala. Düzenleme geç. Sadece bulutta. Bilgisayarda gezginde göz. Yandex. Gönder alt menü. R.
Arkadaşlar bir e, aksaklık oldu.
Menüler kapatıldı. WhatsApp beta. Mesajlar liste kutusu. Sema Öztekin bir A A.
E, şey, pencerem değişti. Kusura bakmayın.
Yandex, Disk, Tekin Sema. Liste kutusu adamlar, döndürü.
Bakacağım.
A D O iki sıfır iki dört sıfır bir sıfır altı bir, adam, sıfır sıfır bir bir hayat borcu.
Şunu sileceğim şimdi. Uygulama yapıyorum.
Uygulama. İçerik menüsü, klasör oluş, özellikler, dosya konu, kısa yol oluş, kopyala, düzenleme geçmişi, sadece bulut, bilgisayar, gezginde göz, Yandex, gönder alt menü, ne? Önceki sürüm, menüler kapatıldı. Liste kutusu.
Arkadaşlar bazen Yandex silmeyebiliyor. Ee, çünkü ben çok e, kullandım, işlem yaptığım için e, bunu silmeyebiliyor. Bununla böyle bir şeyle karşılaşırsanız kafanız karışmasın.
Son. Radyo tiyatrosu Bay Yalnız ile Bayan Sütlaç.
Tekrar deniyorum.
Uygulama. İçerik menüsü, klasör, özellik, dosya, kısa yol ol, kopyala, düzenleme geçmiş, sadece bulut, bilgisayarda kaydet geçer.
Arkadaşlar bazen silmiyor. E, demin silmişti mesela.
Menüler kapatıldı. Liste kutusu radyo tiyatrosu Bay Yalnız ile Bayan Sütlaç.
Tekrar deniyorum.
Uygulama. İçerik menüsü, klasör, özellikler, dosya konu, kısa yol oluştu, kopyala, düzenleme geç, sadece bulut, bilgisayar, gezginde göster.
Israrla silmiyor. Aslında çoğu zaman sil seçeneği geliyor arkadaşlar. Bu sizi e, ümitsizliğe kaptırmasın. Şu anda bana ısrarla gelmiyor. Bu neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Arkadaşlar tiyatronun ya da ses dosyasının üzerindeyken uygulama tuşuna basın. Yukarıya doğru gidin. Sil seçeneğini bulun. Enter'layın. Size kaldır der. Tekrar enter'layın. Ee, ses dosyası Yandex'ten kalkacaktır. Uygulamayla gösteremedim size. Arkadaşlar videom, e, anlatımım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Efendim hoşça kalın, sağlıcakla kalın.